Buyurun.
Özge Nuril Bey, Lider Haber Televizyonu. A B D Başkanı Trump yapay zeka ile Gazze'ye ilişkin bir e, klip paylaşmıştı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel de bu klibi gündeme getirdi ve buna ilişkin bazı açıklamalar yaptı. E, bu açıklamalarda Cumhurbaşkanı'nın alacağı olası kararlara e, bir destek niteliğinde değil de daha farklı bir üslup kullanılmıştı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Ek olarak da Beyaz Saray'da Trump ve Zelenski'nin arasında yaşananları nasıl yorumlarsınız? Teşekkürler.
Şimdi değerli arkadaşlar, e, Sayın Özgür Özel'in özellikle dış politika konularıyla ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelttiği cümlelerde şöyle bir şey görüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız yüzlerce, binlerce diplomatik müzakereyi yürütmüş, bunlara başkanlık etmiş ve siyasi hayatının bu aşamasında güvenilir bir arabulucu, krizler konusunda güvenilir çözümler üreten bir lider olarak temayüz etmiştir. Sayın Özgür Özel'in ise şimdiye kadar yürüttüğü herhangi bir uluslararası diplomatik girişim yoktur. Herhangi bir diplomasi masasında Türkiye adına oturmamıştır Sayın Özgür Özel şimdiye kadar. Dolayısıyla o kliple ilgili olarak o klipten yola çıkıp Sayın Cumhurbaşkanımızın hangi sözleri söylemesi gerektiğini, hangi sözleri söylememesi gerektiğinin değerlendirmesi konusunda orası henüz Özgür Özel'in tanışık olduğu, Sayın Özgür Özel'in tanışık olduğu, bildiği bir alan değil. Cumhurbaşkanımıza geçmişte de bunlar söylendi. Cumhurbaşkanımız sahip olduğu yüksek diplomasi tecrübesiyle hangi cümleyi ne zaman söyleyeceğini biliyor. Ve bazen mesela şöyle oluyor. Deniyor ki işte burada diplomatik bir girişim yapın, sert olmayın. Ya da burada sert olun. Şu şekilde bir cümle kurun. E bu sizin işiniz değil ki. Yani bu sizin işiniz değil. Yani sizin şu anda muhatap olduğunuz şey Türkiye'nin yönetme meseleleri değil, uluslararası ilişkiler hiç değil. Sizin muhatap olduğunuz konu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetilmesiyle ilgili bir konu. Oradaki krizlerle ilgili bir konu. Onun da nasıl yönetildiğini herkes görüyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın ne zaman hangi cümleyi koyacağı, kuracağı, nerede hangi tavrı koyacağı zaten zaman içerisinde görülecektir. Ve bununla ilgili olarak da muhatapları zaten bunu en iyi şekilde bilmektedir. Şimdiki siyasi hayatı da net bir şekilde herkesin gözleri önünde gerçekleşmektedir. Yani hiç kimsenin cesaret edemediği, herkesin böyle temkinli yaklaştığı dönemlerde o dünya beşten büyüktür cümlesini ilk söylediğinde biz Birleşmiş Milletler Genel Kurulu salonundaydık. Şimdi bu cümle yayıldı, genel kabul gördü ve insanlar buna alıştı. Ama o zaman öyle değildi. O zaman öyle değildi.
O zaman bu ilk söylendiğinde salonda böyle bir soğuk duş etkisi yaratmıştı. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız hangi cümleyi ne zaman söyleyeceğini, hangi e, vitesi diplomaside ne zaman kullanacağını dünyada en iyi bilen liderlerdendir. Bu süreci o şekilde takip etmelerinde e, fayda vardır. İkinci kısmı neydi sorunuzun?
E, Beyaz Saray'da Trump ve Zelenski bir görüşme gerçekleştirdi. Arasında yaşananları nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, hala o görüşmeyle ilgili sosyal medyada bir sürü, değil mi, e, değişik yaklaşımlar üretiliyor. Bizim burada söyleyeceğimiz şey şudur. Devletler arasında eşit ilişki kurulmalıdır. Devletlerin egemenliğine saygı gösterilmelidir. Devletlerin iradesini, milletlerin iradesini temsil eden devlet başkanları arasındaki ilişki eşit bir ilişki, diplomatik nezakete uygun bir ilişki olmalıdır. En önemli konu da şudur. Sayın Cumhurbaşkanımız daha önce çeşitli vesilelerle ifade etmişlerdi. Bir cümle olarak masa asla devrilmemelidir. Kişileri masayı devirecek konuma getirilmemelidir. Yani diyaloğu kesmek, herhangi bir şekilde e, ilişkiyi kesmek çok kolaydır. Fakat onu tamir etmek ve ilerletmek çok zordur. Dolayısıyla diplomasi zaten ne için var? İşler iyi gittiği zaman diplomasi olmaz. İşler iyi gittiği zaman muhabbet edersiniz. Kriz olduğu zaman diplomasiye ihtiyaç var. Yani siz bir arkadaşınızla aranızdaki sohbet diplomasi olmuyor. Tam tersi de o işte sohbet oluyor, muhabbet oluyor, değil mi? Ama bir, bir yerde bir sorun varsa, bir kriz varsa o zaman diplomasiye ihtiyaç oluyor. Şu anda dünyada maalesef diplomasiye en çok ihtiyaç duyulan durum. Niye maalesef diyorum? Çünkü çok kriz var. Ama yine maalesef insanlığın diplomasi birikimlerinin, diplomasi yeteneklerinin en az kullanıldığı dönemlerden bir tanesiyiz. Dünyada büyük diplomasi ekolleri vardır. Bunlardan bir tanesi de Türk diplomasisi ekolüdür. Ve bizimki sıradan bir diplomasi yetenek değildir Türkiye'nin sahip olduğu. Bunu muhataplarımız da söylerler. Dünyadaki beş altı ekolden bir tanesidir Türk diplomatlarının yeteneği. Ve Türk diplomasisinin ve Türk diplomatlarının e, bu yeteneği çeşitli kriz zamanlarında çok iyi çözümler üretmiştir. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımızın diplomatik kapasitesinin işte Somali'deki meseleden tutun da diğer konulara kadar dünyanın çok uzak coğrafyalarından bile bir arabuluculuk, bir çözüm yeteneği bakımından nasıl takdir edildiğini görüyorsunuz. Onun için biz Türkiye olarak bu diplomasi masasının her zaman çalışmasını, diplomasi yoluyla meselelerin çözülmesini her zaman altını çizdik. Bu meseleye de yaklaşımımız şudur. Her ne sebeple olursa olsun sahneyi gördük. Herkes diplomasi masasına dönmeli. Göz hizasında eşit ve egemen karşılıklı saygı diliyle bu meseleleri konuşmalıdır. Buyurun lütfen.
Flash Haber Seda Akyüz. Efendim, özellikle kongre sürecinde partinize diğer siyasi partilerden katılımların olduğunu gördük. Önümüzdeki süreçte de milletvekili veya belediye başkanı düzeyinde AK Parti'ye katılımlar olacak mı? Bir diğer sorum da AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yayman'ın bir açıklaması oldu. Erken seçim için Kasım iki bin yirmi yediyi işaret etti. Bu konuda sizin değerlendirmeniz nasıl olur? Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Birincisi M Y K'nın ve M K Y K'nın, yani partinin en üst düzey organlarının seçimle ilgili belirlediği bir tarih ve gündem yok arkadaşlar. Arkadaşlarımız Sayın Cumhurbaşkanımızın e, yeniden seçilmesini, onun büyük birikiminin dünyanın içinden geçtiği bu zor koşullarda Türkiye için paha biçilmez olduğunu biliyorlar. Milletimizden de bu teveccühü görüyoruz. O sebeple Sayın Cumhurbaşkanımızın yeniden seçilmesiyle ilgili bu ifadeleri ve kendi temennilerini e, güzel temenniler olarak dile getiriyorlar. Ama kurumsal olarak M Y K ve M K Y K'mızın belirlediği bir seçim gündemi ve seçim tarihi yoktur. Ve bugün itibariyle hükümet işinin başındadır. Cumhur İttifakı görevinin bilincindedir. Önümüzdeki iki üç yıl boyunca bahsettiğim Türkiye'nin meselelerinin çözümü, bölge meselelerinin çözümü için çok kapsamlı ve geniş bir ajandamız var. O ajanda çerçevesinde bu hizmetleri, bu siyasetleri yürütmeye devam edeceğiz. Ee, seçim meselesini bu çerçevede ne M Y K'da, ne M K Y K'da ne de herhangi bir strateji toplantısında hiçbir şekilde e, konuşmadık. İlk bölümü sorunuzun.
AK Parti önümüzdeki süreçte de katılımlar.
Evet. Çok sayıda talep var ama bizim burada iki tane ilkemiz var biliyorsunuz. Bir partinin ilkeleri var. Bunlar ahlaki açıdan, siyasi açıdan ortaya koyulan ilkeler. İkincisi de tabii ki bu ilkeler çerçevesinde Türkiye yüzyılı hedeflerine destek vermek isteyen siyasetçi arkadaşlarımıza kapımız açık. Bu ilkelerle herhangi bir uyum sorunu yaşanmıyorsa tabii ki e, yol, siyasette yol yürüdüğümüz arkadaşlarımızın sayısının artması bizi memnun eder. Ama şu an itibariyle somut olarak söyleyeceğim bir şey yok size. Başka var mı arkadaşlar soru? Peki Ramazan olduğu için biraz sorular az. Ee, çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde bu bahsettiğim konularla ilgili olarak gelişmelere bağlı olarak size bilgiler vereceğim. Sorulan sorular var. Bu bahsettiğim her iki gündemle ilgili sorulan sorular var. O sorularla ilgili olarak da e, sorular biriktikçe cevaplarımızı e, sizle paylaşacağız. Bütün vatandaşlarımıza buradan AK Parti Genel Merkezi'nden bir kere daha sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Hepsine hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.